Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dışişleri Bakanı Fidan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı döneminde yürüttüğü kritik görevler, Fransa'da günün konularından biri haline geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni kabinesinde Dışişleri Bakanlığı görevini üstlenen Hakan Fidan ile ilgili analizler, uluslararası basınının gündemini meşgul etmeyi sürdürüyor. Bir dönem Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı yapan Fidan ile ilgili son habere, Fransa merkezli Le Monde imza attı. Fidan'ın Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da üstlendiği rollerden bahsedildi. on üç yıl boyunca Fidan'ın, Erdoğan'ın gölgesinde kaldığı, bununla birlikte gerektiğinde Cumhurbaşkanı'nın yanında, toplantılarda, kamera arkasında ve resmi fotoğraflarda yer aldığı kaydedildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, dönemin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile gerçekleştirdiği yurt dışı ziyaretlerinde hazır bulunan isimlerden birinin de Fidan olduğuna dikkat çekildi. ERDOĞAN'IN kara kutusu şeklinde tanımlanan Fidan hakkında, siyasi karanlığın prensi ifadesi kullanıldı. Söz konusu ismin, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında bulunduğu dönemde kameralar önünde konuşmadığı da aktarılarak şöyle denildi. İstihbarat Teşkilatı'nın eski başkanı, Erdoğan'ın temel işlerinin uygulayıcısıydı. Erdoğan'dan sonra en güçlü siyasi lider olarak sunuldu. Cumhurbaşkanı'nın muhtemel halefi olarak görülüyor. Recep Tayyip Erdoğan yeniden seçildiğinde, onu Dışişleri Bakanlığı'nın başına getirdi. İlgi odağı haline geldi ve karar sürpriz değildi. Hakan Fidan'ın, ayrıca Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı olduğu dönemde Orta Doğu'nun yakıcı meselelerini ele aldığı ifade edildi. Mısır ve Suudi Arabistan ile ilişkilerin yeniden başlamasına zemin hazırlayanın Fidan olduğu belirtilerek, aynı ismin Libya ve Suriye'de de rol oynadığının altı çizildi.